Sevgili gençler merhaba. Ben tarih öğretmeni Vedat Gencer. Sizlerle bugün TÖDER T Y T sorularını çözeceğiz. Sonrasında A Y T Sosyal Bilimler testinin sorularını çözmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuzda Asya Hun hükümdarı Metehan'ın Çin'e karşı izlediği dış politikaya göre Hun devleti savaş gücüyle Çin'i baskı altına alacak, halkın ihtiyaçlarını vergi ve ticaret yoluyla Çin'den sağlayacaktı. Metehan Çin ülkesini ele geçirmek veya idare etme gibi bir amaç gütmemişti. Metehan'ın bu politikasına göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiştir. Gençler birinci öncüde diyor ki Çin ile siyasal ittifak kurma yoluna gitmiştir. Metehan'ın Çin'le siyasal ittifak kurma gibi bir durumu söz konusu olmamıştır. Sadece arkadaşlar Metehan'ın değil, Orta Asya'da İslamiyet'ten önce kurulan bütün Türk devletlerinin Çin ile herhangi bir ittifak kurma amacı olmamıştır. Çünkü Çin Orta Asya'da Türklerin doğal bir düşmanıdır. Çin'in yerleşik kültüründen ve nüfusundan, nüfus gücünden çekinilmiştir. Buna kesinlikle ulaşabiliriz. Çünkü bize şurada diyor ki Metehan Çin'e yerleşmemiş ancak Çin'i vergiye bağlamıştır. Sevgili gençler, biz Hun ve Çin ilişkilerini anlattığımızda Mete'nin bölgeyi ele geçirme imkanı olmasına rağmen bunu gerçekleşme, gerçekleştirmediği, sadece ve sadece Çin'i vergiye bağladığını söylüyoruz. Bunun sebebi kalabalık Çin nüfusu içerisinde Türk nüfusunun asimile olmasını, kendi öz kültürünü unutmasını engellemek olduğunu bilgilerimizde söylüyoruz. Öyleyse Metehan burada arkadaşlar yerleşik Çin kültüründen ne yapmıştır? Çekinmiştir. İkinci öncülümüzü aldık. Sınır komşularına karşı barışçı bir siyaset izlemiştir. Barışçı siyaset izleyen bir lider kalkıp oraya bir sefer düzenlemez ve orayı vergiye bağlamaz. Ama bakıyorum dış politikada Çin kontrol altına tutulmak istenmiştir. Bu da barışçı bir siyasetle ilgili bir durum değildir. Öncülümüz sadece ve sadece ikidir. Cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır.
Diğer sorumuzda Anadolu Selçuklu Devleti'nde İtalyan, Fransız, İranlı, Suriyeli ve Yahudilerden bazı gruplar Antalya, Konya, Kayseri ve Sivas gibi şehirlere, bazı Türkler ise Kıbrıs, Suriye ve Kırım'a yerleştirilmiştir. Sevgili gençler, Türkiye Selçuklu Devleti'nin uygulamış olduğu bir politikadan bahsedilmiş ki Türkiye Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da ticareti geliştirmek için Ee, özellikle liman kentlerini aldığı ve diğer devletlere arkadaşlar kolaylıklar tanıyarak Anadolu'nun ticari potansiyelini artırdığını biliyoruz. Bu uygulamalar Anadolu Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir diyor. İmar çalışmalarına önem verildiği, imar çalışmaları dediği orayı yaşanılabilir bir coğrafya haline getirmektir. Yani arkadaşlar hanlar yapma, hamamlar yapma, kervansaraylar yapma veya yollar yapma. Gördüğünüz gibi burada imarla ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Gaza cihat politikası önemli bir bilgidir arkadaşlar. Gaza ve cihat, Müslümanın Müslüman olmayanla yaptığı savaştır ve İslamiyet'i yayma politikasıdır. Sevgili gençler, burada sanki yabancılar, e, İtalyan, Fransızlar denilerek sanki bir cihat havası süsü verilmiş gibi bir e, olay ortaya atılabilir. Bu sizi kesinlikle düşürmesin. Burada gaza ve cihat politikasının yapıldığına dair hiçbir emare, hiçbir bilgi yoktur. Uluslararası ticaretin geliştirilmesinin amaçlandığı, bunu alacağız ve cevabımız arkadaşlar C şıkkı olarak ortaya çıkıyor. Ama biz diğer şıklara da bakacağız. Uluslararası ticaret nasıl oluyor hocam? Sevgili gençler, yabancı tüccarlar yani İtalyanlar, Fransızlar, Yahudiler, bunlar ne yapılıyor? Anadolu'ya çekiliyor. Bu da ne yapacaktır? Uluslararası ticaretin gelişmesine ortam hazırlayacaktır. Ee, ilk dersimizden bu yana sürekli yaptığımız bir uyarı, yüzde yüz emin de olsam, cevabı bulsam da diğer şıklara bakacağım. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlandığı, sevgili gençler burada buna dair bir bilgi yoktur. Bir yine bilgi sunuyorum size. Türk Siyasi Birliği'nin sağlandığını gösteren durum bir Türk beyliğinin kontrol altına alınmasıdır. Örneğin Türkiye Selçuklu Devleti'nin Çaka Beyliğini kontrol altına alması, Saltukları kontrol altına alması, Mengücekleri kontrol altına alması Türk siyasi birliğinin sağlandığını gösterir ki burada buna dair bir e, bilgi yok. Merkezi otoritenin zayıflandığı, tam tersi ticari potansiyeli artırarak merkezi otoritesini güçlendirmeye çalışan bir Türkiye Selçuklu Devleti'ni görüyorum. Gördüğünüz gibi diğer şıklar ilgisiz. Cevabım C şıkkı.
Diğer sorumuz Osmanlı Devleti ile ilgili. Osmanlı Devleti'nde teknolojik gelişmeleri tespit ve takip etmek için Avrupa'ya öğrenci gönderilmiş, Batı'dan teknik uzmanlar getirilmiştir. Ayrıca yabancı dil öğrenimine önem verilmiş, bazı önemli eserler Osmanlıca'ya çevrilmiş ve medreselerin yanında Batı tarzı okullar açılmıştır. Bilgide sevgili gençler, Osmanlı'nın Batı'dan faydalandığı, Batı'daki bilimsel gelişmeleri takip etmeye çalıştığı, onu Osmanlı ülkesinde uygulamaya çalıştığına dair ifadeler yer almaktadır. Yalnız bu bilgilere göre Osmanlı eğitim sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Eğitimde milli bir politika diyor. Sevgili gençler, eğitimde milli bir politika demek orada Türkçü kültürün, Türklerle ilgili tarihi değerlerin daha çok ön plana çıkartılması demektir. Ki burada bunu göremiyorum. Batı'dan faydalanıldığına dair bilgiler var. Ee, Avrupa'dan ilk olarak askeri eğitim yönünden etkilendiği. Sevgili gençler, evet Osmanlı Batı'dan daha çok askeri teknisyenler getiriyor ama bilgide genel olarak Batı'nın eğitiminden faydalanıldığı söyleniliyor. O yüzden Avrupa'dan ilk olarak askeri eğitim yönüyle etkilendiğine dair bir ifadeyi doğru olarak almıyorum. Avrupa'yı eğitim alanında etkilediğine, tam tersi Osmanlı Devleti Avrupa'dan eğitim alanında ne yapıyor? Etkileniyor. Osmanlı Batı'yı etkilemiyor, Batı'dan etkileniyor. Medrese eğitiminin önem kazandığı, burada medresenin de Batı tarzı okulların açılması, medreselerin artık e, Batı okulları karşısında e, güçlü bir e, eğitim kurumu olmadığını göstermektedir. Bunu da yanlış olarak alıyorum. Eğitim alanında Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmesi doğru cevabımdır. Sevgili gençler, Osmanlı Devleti eğer gidip Batı'dan teknisyenler getiriyor, Batı'nın eğitiminden faydalanıp medreselerin yanında Batı tarzı okullar açıyorsa demek ki Osmanlı eğitim alanında Batı'nın üstünlüğünü ne yapmıştır? Kabul etmek zorunda kalmıştır. Cevabım arkadaşlar E şıkkıdır. Diğer bir sorumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili. Türkiye Büyük Millet Meclisi İstanbul Hükümeti'nin bin dokuz yüz yirmi tarihinden itibaren yaptığı ve yapacağı antlaşmaların vermiş olduğu ve vereceği imtiyazların hükümsüz sayılacağını tüm dünyaya ilan etmiştir. Sevgili gençler, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında Osmanlı'yı yok sayan hükümlere yer veriyor. Peki hocam neden bunu yapıyor? Çünkü İstanbul'da toplanan Mebusan Meclisi İtilaf Devletleri tarafından dağıtılmış ve İstanbul işgal edilmişti. Osmanlı ve Osmanlı hükümeti de bu duruma seyirci kalmıştı. Bundan dolayı, bundan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da toplanıyor. Milli bir meclistir.
Türkçü bir meclistir, ulusal bir meclistir ve bu meclis diyor ki Osmanlı'nın yaptığı ve yapacağı, yaptığı antlaşma hangisidir peki? Mondros. Yapacağı Sevr. Bunların hiçbirisini kabul etmiyoruz diyor ve bunu tüm dünyaya duyuruyor. Aynı zamanda artık Türk tarafının otoritesi kimdir diyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi diyor, Millet Meclisi'dir diyor ve Osmanlı yok sayıyor. T B M M'nin, T B M M'nin bu tutumu aşağıdakilerden hangisinin kanıtı olamaz diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi böyle bir ifadeyle aşağıdakilerden hangisini savunmuş olamaz? İtilaf devletlerinin millicilere olan tepkilerinin azaltmak istendiği. Burada duralım çünkü ifade biraz e, nedir arkadaşlar? Muallaktır. Hemen A şıkkıdır deyip geçmeyeceğiz. Evet, bu ifade yanlış bir ifade ama diğer şıklara bakacağız. Çünkü İtilaf devletlerinin millici, millici dediği arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir, e, ulusalcılardır, e, mücadeleye gönül verenlerdir, işgallere karşı koyanlardır, Mustafa Kemal ve arkadaşlarıdır. İtilaf devletlerinin millicilere tepkiyi azaltma gibi bir durumları söz konusu olamaz. Tam tersi İtilaf devletleri millicileri kendilerine düşman olarak görmüşlerdir ve onları ortadan kaldırma çabası içerisindedirler. İtilaf devletlerine tanınacak ayrıcalıklara karşı çıkıldığı, evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi Osmanlı'nın yapacağı her şeyi yok sayarak İtilaf devletlerine tanınan ayrıcalıklara karşı çıkmıştır. T B M M'nin kendi otoritesini kurmaya çalıştığı, evet diyor ki artık Osmanlı değil, artık bir antlaşma olacaksa, herhangi bir durum olacaksa gelip bunu benimle konuşun. İstanbul hükümetinin ulusal çıkarları koruyamayacağına inanıldığı, evet eğer koruyabilseydi Mondros gibi bir e, kara leke diyebileceğimiz antlaşmayı imzalamazdı. İstanbul hükümetinin ulusal çıkarlarını artık koruyamayacağına inandığı için T B M M tamamen Osmanlı'yı ne yapmıştır? Hükümsüz saymıştır. İstanbul hükümetinin hukuki varlığının tanınmadığı çok net bir şekilde dünyaya neyi ilan ediyor? Onun, o yani Osmanlı'nın yaptığı her şey hükümsüzdür diyor ve cevabımız arkadaşlar ortaya çıkıyor. Cevap A şıkkıdır. İtilaf devletlerinin millicilere tepkiyi azaltma gibi bir durumu söz konusu olamaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu tutumu hangisine kanıt olamaz diyor. A şıkkına kanıt olamaz. Diğer bir sorumuzda Cumhuriyet'in ilk yıllarında İslam ülkelerinin önemli isimlerinden olan Emir Ali ve Ağa Han gibi kişilerin Başbakan İsmet İnönü'ye aşağıdaki yeniliklerden hangisiyle ilgili mektup yazarak tepki gösterdiği savunulabilir demiş. Sevgili gençler, burada bilgi olarak sorulmuş bir soruyla karşı karşıyayız.
Emir Ali ve Ağa Han hangi noktada İsmet Paşa'ya mektup yazıyor? Bunun bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Tabii ki arkadaşlar halifelik noktasında. Neden? Çünkü halifelik İslam dünyasının arkadaşlar neydir? Liderliğidir, başkanlığıdır. Zaten Osmanlı Devleti halifeliği kendi bünyesi altına aldığında e, o halifeliğe en çok bağlılığı bildiren arkadaşlar Hindistan gibi ülkeler olmuştur. Ve Hindistan'daki Emir Ali Ağa Han da İsmet Paşa'ya mektup göndererek kaldırmayın, İslam dünyasını başsız bırakmayın demişlerdi. Cevabımız arkadaşlar D şıkkıdır. iki bin on bir veya iki bin on iki yıllarındaydı arkadaşlar. Y G S'de direkt bununla ilgili bir soru sorulmuştu. Halifelik Hindistan tarafından önemli görülmüş ve halifeliğin kaldırılmaması için İsmet Paşa'ya mektuplar gönderilmiştir. Diğer şıklarımıza da çok küçük bakıp onlar üzerinden tekrarlar yapalım. Medeni kanun kadın erkek eşitliğini öngören bir çalışmaydı. Latin harfleri Türkçenin gelişmesini geliştirerek aynı zamanda okur yazar oranının artırılması amaçlanmıştı. Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte ulus iradesi, halk egemenliği önündeki en büyük engel kaldırılmıştı. Tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla aynı zamanda arkadaşlar dini sömürünün önüne geçilmişti. Cevabımız D şıkkı. Sevgili gençler, sizlerle T Y T sorularımızı bitirdik. Hemen sonrasında A Y T sorularından devam edeceğiz.